Ne kadar yaşanmış acı hikayem varsa altında sevdiklerimin imzası var. Kimse başkasını başkası öyle olduğu için sevmez. Herkes karşısındakinde kendisini gördüğü için sever. Kalbini kırıyor, üzülme. Belki de hak etmediği yerden çıkmaya çalışıyordur. Her dert insanlara söylenmez. Sonra dönüp derdinle vururlar seni. Mutlu ol çünkü kimse senin üzgün olmanı umursamıyor. Sonradan bilinen kıymetin, kaybettikten sonra verilen değerin, bir de kaçırılan heveslerin telafisi olmaz. Bazı insanlar kaderin olmasa da onları tanımak kalbini güzelleştirir. Bir şeyi yüreğinde ve aklında bitirmedikçe gidişler ve kaçışlar çare değildir. Öyle güzel umursamam ki acaba yok muydum dersin. İnsan dizinden aldığı yaraları unutur ama dizinin dibindekilerden aldığı yaraları unutmaz. Her zaman nasılsak öyleyiz işte. Canımız sıkkın, kalbimiz dargın, yüreğimiz şükürle dolu, elhamdülillah. Yanında çocuk gibi mutlu olduğun kişi, sahip olduğun en değerli şeydir. Kaybetme. İnsanları hafife almayacaksın. Kiminin acısı, kiminin bakışı, kiminin eli, kiminin dili, kiminin de vebali ağır olur. İnsana sürekli hayırlısı dedirtmeye mecbur bırakan hayat, sana da, sana da, sana da eyvallah. Müsait olursam değil, müsait olmasam da sana vakit ayırabilirim diyenler varsa hayatınızda, değerini bilin. Eğer bir gün iki kişi arasında kalacak olursan, ikincisini seçeceksin. Çünkü birincisini gerçekten sevseydin, ikincisi zaten hiç olmazdı. Ben her şeyin hayırlısını istedim Allah'tan ve bana her şeyin zor olanı geldi. Anladım ki her şeyin hayırlısı, her işin zor olanıymış.
Mutluluğun resmini çizemem ama acının heykelini bile dikerim. Sırf istediği gibi biri olmadığım için kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Mezarlık dediğin nedir ki? Sen hiç içine gömdün mü, gömdün mü, gömdün mü sevdiklerini, sevdiklerini? Bazı insanlar sizi yalnızlıklarını doldurmak için kullanıyor, siz sevgi sanıyorsunuz. Keşke bütün dertler, gamlar bu su gibi akıp, akıp, akıp gitse. Sonra düşündüm ki beni kazanmaktan çok kaybetmeye meyilli bir insanı varlığımla rahatsız etmemeliydim. Ben de gittim. Ben artık hiçbir şeyi halletmeye çalışmıyorum. Öyle mi olmuş? Bırakalım öyle kalsın. Her insanın tükendiği, bittiği, dayanamıyorum, kaldıramıyorum, canıma yetti artık dediği bir yer vardır. İşte ben o yerdeyim. Bir insanın hayatını karartıp güneşli günler yaşayamazsın. Unutmayın, ah var, hesap var, Allah, Allah var. Bu karanlık bitse artık, bir ay doğsa, bir deli rüzgar çıksa, alıp götürse yılların içimde bıraktıklarını. Ne güzel demiş şair, geçer azizim geçer, gündüz aklından, gece içinden geçer. Ne düşündüğünü bilmeden dalarsın ya uzaklara, ne kalbini susturabilirsin, ne de gerçekleri değiştirebilirsin. Bir kalpte sonsuz olmak istiyorsan, ihanet etmeyi değil, sadık kalmayı bileceksin. Bir insana neden değiştin demeyeceksin, döneceksin kendine. Ben ne yaptım da böyle değişti sorusunu soracaksın.
Neyin var diye sorduklarında neyden başlayacağımı bilmiyorum. O yüzden hiçbir şey demek daha kolayıma geliyor. Koskoca sancıyı bir hiçbir şeye sığdırıyorum. Her derdin bir çaresi vardır derler. Peki ya çaresizliğin? Bu dünyada istediğin kadar iyi ol ama inan ki bunun hiçbir önemi yok. Bu dünya iyi olanların değil, iyi oynayanların dünyası. Bazen insan ben iyiyim dediğinde gözlerinin içine bakıp iyi değilsin biliyorum diyecek birine çok ihtiyaç duyar. Siz hiç ağlayarak uykuya daldınız mı? O geceleri unutmayın, o geceleri size yaşatanları da. Yanlış insanlarla asla doğru yolda yürüyemezsin. Bir gün ya elini ya da umutlarını mutlaka yarı yolda bırakır. Bir insan yaşarken öldürülmüşse eğer, selasını okumanıza gerek yoktur. Üzerine toprağı atın yeter. Ağzımız yanmasın diye çay bardağına dudak payı koyan biz, yüreğimizi yakanlara bir pay koymayı unuttuk. Gafildik, yandık, yanıldık. Belki de bu dünyadaki en ağır yük iyi niyet ve iyiliktir. Çünkü karşılığı hep ihanet ve nankörlükle ödenir. Gün gelecek benim için her şeyi yapardı diyeceksin ama o zaman ben olmayacağım. Yüreğim güzeldir sevmesini bilene, kalbim güzeldir beni anlayabilene. Sevgi gönüldür, fedakarlıktır birbirini anlayabilene. Hayat demek ki böyle bir şey, yaşım ilerlediği için değil de kalbim yara aldığı için yorulmuşum. Değer vaktinde bilinmeli, sonrası geç olur. Keşke yüzümüzdeki kırışıklıkları değil de kalbimizdeki kırılmışlıkları görebilseydi insanlar. Önce yavaş yavaş soğursunuz, sonra tüm duygular yok olur. Aslında yere düşen yaprak gibiyiz. Ne düştüğümüz yerden kalkabiliyoruz, ne de geldiğimiz yere dönebiliyoruz.
Yarım kalan bir hikayeyiz seninle. Ne sen söyledin son cümleyi, ne de ben koyabildim noktayı. Bir kalpte sonsuz olmak istiyorsan, ihanet etmeyi değil, sadık kalmayı bileceksin. Ne düşündüğünü bilmeden dalarsın ya uzaklara, ne kalbini susturabilirsin, ne de gerçekleri değiştirebilirsin. Ne garip şey şu mutluluk, gitti mi gider, çağırsan gelmez, gelse de kalmaz, kalsa da yetmez. Demem şu ki sevgili dostlar, yüreğimizdeki o kırgınlıklarımızı örseleyecek, erteleyecek ve dahi saklayabilecek hiç zamanımız yok. Hani hep hayatımızda zamana bırakıyoruz ya her şeyi, aslında zaman sadece bizden çalandır. Onun için sevdiklerinize sevginizi göstermek için zaman harcamayın. Sevginizi yansıtın, gösterin çünkü toprak aldığını geri vermiyor. Sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de o özel ve kıymetli dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. En güzel sevgidir paylaşılabilen sevgi. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Ortak parolamız bu değil mi? Saygılarımla.